Serimizin altıncı bölümüne başlayalım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Üstümde bir em nakit var. Şu kırdırmalık şeyler geçen videonun sonundan kalanlar. Bunları bankaya kaldırırım ben. Ee, ben şimdi bir farm yeri arayacağım. Birazcık e, saat dört sıfır beş. C Z'de bir yer bulabiliriz diye düşünüyorum. Bir yer bulursam farm atmaya çalışacağım. Bulamazsam Drakiler veya <clears throat> üstümde birkaç tane M S var. Onlara gireceğim. Bu M S'ler nereden geldi diye sorarsanız da coin'den gelenleri aldım üstüme. İki tanesine de girmiştim. Hiçbir şey atmadı. Ben şimdi bir farm yeri bakayım. Bulduğumda görüşürüz. Vallahi Stone Golem'lerdekileri kesmişler ama ne kadar durabiliriz bilmiyorum. İki tane attı bile ilk slottan. Hatta şöyle göstereyim. İlk ikisinden iki tane T S aldık. Ben biraz durmaya çalışayım burada. Devamında görüşürüz. Stone Golem'leri yar etmediler bize. Ben de Karus Hobgoblin'e geldim. Birileri vardı ama beni görünce bir kaçışma şeyi oldu. Yani gelseler keserler büyük ihtimalle de. Bakalım durabildiğimiz kadar burada durmaya çalışacağım. Belki bir boost da buradan kıtlasak. Şöyle ilk slotu beraber dönmüş olduk. Burayı bize bırakırlar mı bir göreceğiz. Şu asaslar tek atmasa kesiyordum da tek attı ya. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey de alamadık. Şunları ben bir satarım. Şimdi A ikide arkadaşlarla boss kovalayacağız. Bakalım. İnşallah bir şeyler atar.
Ama
Sanma. Oo, S Q var, S Q. Koş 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 koş. Abi direkt alacağız.
D B'ye attım. Aldık aldık. Abi aldık.
Vallahi alacağız yine. Abi altar maltar gitti şey sanmaya vuruyor adam. Kafayı yemiş ya.
Abi magelere baksana, ordu gibi çöktüler hemen.
Çok kimse yokmuş burada ya.
Abi
Ha, aldık vallahi.
As. Abi çok üzücü ya.
<laughs> Ananı sikeyim onu.
ölmedin ölmedin.
<laughs>
Birazdan T K bana heh, döndü.
Sadece ö- ölümü gördüm, geri geldim.
Kanka bir gitti bir geldi ekran ya. <laughs>
<laughs> Bizde değil.
Sizde değil mi?
Bizde değil. Çöl boş gibi, çöldeyim de.
Oho, Talos'la H Q ikisi de buradaymış ya. Önce Talos'a vurun. Yazsana alttan önce Talos'a vur diye.
Ne oluyor lan burada?
Vur H Q'ya.
Nerede lan bu? Hüh.
Ya da atmadı.
Nasıl alamadık ya?
üç draki hakkı da bitti. Şöyle gösterelim. üç tane kırdırmalık şelle kapatmış olduk. Nasip değilmiş bugün. Ne yapalım? Şöyle şunları ben bir gideyim kırdırayım. Kırıyorum abi. Ver bakayım bir deko. Ver bakayım bir deko. Ver bakayım bir deko. Sen de ver. Helal oğlum. Çok güzel. Şimdi bir süre ara vermeyi düşünüyorum. O yüzden pazarı kurdum. Pazarda kalsın çar. Şöyle fiyatlarını göstereyim. T C'den bakıp en uyguna koymaya çalıştım. Şunlara bakmayı unuttum. O yüzden kalsın bunlar. Koymayacağım. Veya şöyle yapalım. iki üç yüz elliye bunu koyalım. bir sekiz yüz elliye de bunu koyalım. Yoksa kırıyoruz. Gerek yok. Böyle iyi. Bunları koydum. Pazar sonunda bakalım ne kadar saçılacak. Üstündeki parayı da göstereyim. bir M beş yüz K para var. Pazar sonunda görüşürüz. Ne kadar dururum bilmiyorum. Şimdi pazarı bitirme zamanı. Şöyle yandan açalım. Şöyle aynen. T S'ler ve M D'ler satılmış. Bir de Green Gem satılmış. Şöyle pazarı bozalım. Şimdilik bunları bankaya kaldırıp elli M'i de bankaya atacağım. Şimdi bu Black Gem'i kırdıracağım. Bu satsa kar, yani kar zarar karşılıyor. Şöyle ver oğlum. Gram attı. Şimdi karakterimizin en büyük sıkıntılarından biri defansının az olması. O yüzden şu rolleri alacağız.
Şöyle en ucuzu kırk iki M var bir tane. Evet, ilk değerli takımız hayırlı olsun. Bir tane daha alacağız. O da kırk beş M gelecek. Tamam. Şimdi bunları giyelim. Tamam. Bu elf ringler para ediyor mu ona bir bakalım. beş M ediyor. Bunları satarız. altı yüz altmış altı defansımız oldu. Biraz atak düştü tabi. Çift slot S G Mastodon dönmeye çalışacağım yine. Bakalım ne kadar dur-, durabileceğiz. Bizi S G'den kovdular. Troll'e geldim. Bakalım buradan da kovacaklar mı? Troll farmı bitti. yirmi altı tane T S. Yeterli. Lan A O'ca geldim. Bir tur döndüm, shard attı ya. Nasıl bir slot? Şimdi bir önceki gün, ikinci güne başlamadan ilk gündeki dropları bankaya kaldıralım. İkinci güne başlayalım. Drakilere başlıyorum şimdi. Şimdi üç tur Draki'yi bitirdim. iki tane shell attı. Başka da bir şey yok. Şöyle de göstereyim. Sıfır hakkımız kaldı. Şöyle aynen. Blue Phoenix'i kesmiyorum. Orada bırakıyorum. Bir süre Eslant House'da farm yaptım. Al, bu ikinci tur. Satacağım şimdi. Hemen gideyim satayım. Şöyle V I P K'de dolu. Şöyle önce repair'ları yapalım. Bunu satmayalım. Böylece nakitimiz sekiz buçuk M'e çıktı. Şimdi biraz ara. Sonra devam edeceğim. elli iki şimdi bitti. Görevi teslim edelim. Draki box'ımızı da aldık. Kaldırdık. Devam. Şimdi akşam C R'sine geldik. C R bitti. iki black, bir green gem'le sonlandırdık.
Harbiden oraya çökelim derseniz direkt bir, bir tane asas madende beklesin, mageyi kessin. Zaten gelmelerine kadar döneriz orada.
Gidelim keselim. Mage oradaysa ben hemen keserim. Sıkıntı yok.
<laughs> Ya ama bak bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Seviyenin altını üstüne getiriyoruz. Sonra yarın bir gün yemek yiyemeyiz hiçbir yerde.
Bizim
Hayır amına koyayım.
Abi
içimizden geçecekler adam
Partinin,
buraya zaten yedi sene server'da ilk
böyle yaptığımız. <laughs>
partinin
defa geldik. Bir daha ne zaman geliriz belli değil.
<laughs> Kanka bana bir sweet seviye alabilir miyim?
ben de S V alabilir miyim dostum? Partinin level ortalaması yetmiş dokuz.
Aynen. Yemin ediyorum içimizden dışımızdan çıkarlar bak ben sana söyleyeyim.
Adam çağırayım mı Kağan'dan?
Aynen. Bak Altar da aynı benim gibi kanka. Direkt doğru söylüyor. Bizi yaşatmazlar. İçimizden geçerler.
<chuckles>
Boru.
Abi tamam Boro'yu keselim işte bak.
Aa Boru.
Boş boş.
Gir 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 gir. Hiç bekleme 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 gir.
Buff da at, buff da at abi,
Boştu abi biz geldik.
Evet, bu Erdem onu söyledi ya size.
buff da at, buff da at.
Onu diyor adam. Boş hadi girelim diyor.
Kanka Dragon Bot'u aldık bak izle.
Bo
Hadi bakayım.
Ben, ben bir alabilirim.
abi artı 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 artı.
Aynen artıları dönmen lazım kanka yoksa burada
Hatta kanka ben A C bile alırım ya.
<laughs> A C bile varım.
Benim Raptor'a gelen bana dalıyor. <chuckles> Buff at.
Ben bir sabatayım da. Aa şey, parti geldi.
Beyler şey varsa toplamak.
beş beş. beş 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 beş.
Kanka direkt direkt beni doldurup tekletti. Hemen. Kanka şeyle bizim sıkıntımız bizim yerimiz belli.
<unintelligible>
Aa, altta adam var. D B Malisi düştü. D B atmadım tohum atmasın diye. Of, adam neye uğradığını şaşırdı.
Lan nasıl bizde kalmıyor ya? Aa bizde kalmış lan. Kalmış tamam.
Ha bize bizde.
Görmedim.
Balrog dolu. Aynen.
Evet.
Adamlar orada. Hiç yaklaşma kanka. İşkillendirme adamları.
Bu arada bu kadar kalabalık gelince tehditsin abi. Sen hani hiç farmerlık bir görüntü vermiyorsun şu an.
<laughs>
Bir...
Ama bir şey söyleyeyim mi? Adamın umurunda bile olmadık. <chuckles>
Bak bizim bizim çocuklar burada bak bizim oğlanlar. Bak abi adamlar mesela bizim bıraktığımız slotu kesiyor. Bak iki partinin arasındaki farkı izle bak.
Hayır. Bizim bıraktığımız slot değil oğlum bura. Bura onların.
Evet.
Karus.
Ama işte şeye bak yani. Slot birebir.
He.
Adamlarla bizim aramızdaki farka bir bak sayıca item olarak falan. Bizi her türlü, bizi her türlü besler yani.
Fark var. Kanka evet.
Tabii canım.
Evile do evile mi kayalım?
Kardeşim ben besliyorum şu an.
Dur. <laughs>
<laughs>
Şu an her şey olur ya. Yani dört slot troll warrior troll'e de çökebiliriz. Her şey yapılabilir.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi? Şu parti minimum evil. Minimum yani. Altı.
Evil, Evil anca kurtarır bu partiyi.
Kanka
Aynen. Bak buradaki eviller dolu.
vallahi.
Abi düşman var. Keselim lan biz de. Onlar bizi kessin anasını satayım. D B'li.
Keselim mi?
Kes kes ya. Anasını satayım. Bizi kesiyorlar anasını satayım. Biz niye kesmiyoruz?
<laughs> YouTube oldum mu?
Geniyi açmış. Açmış geniyi anasını. Aa, mis gibi hayat anasını.
C Z lan burası.
<unintelligible>
Harbiden.
Bunu da aldım bari. Yok, kesmiş onu diyorsun.
Şunu da diğer, diğerinde de aynen diğerinde de var.
Ha, reklam oldu.
Gel gel gel.
O kadar yürüdük ya.
Onlar manuel oynuyor. Dikkatli bir düşürelim önce.
O da şeydi kanka. Ge geniye de. O bu ne lan? Bu nasıl bir rahatlık?
Bu arada arkada da var iki kişi ha.
Böyle
Arka slotta da iki kişi var. Bir tane Priest manuel oynuyor.
O, oraya da gideriz. Malis'ti o. Direkt. D B'm yok şu an. Kür alacak. Çıkışına D B'li.
Aha. Öyle alırsın kürünü.
Ya Erdem sen yakışıyorum senin gibi adam Erdem. on senelik farmcısın. Farmcı kesiyorsun.
<laughs> Abi far, farmcılık değil. Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu an gıcık bizi kestiler.
Hatta bir şey değil mi? Çökelim slota, geldikçe keseriz.
Abi o birazcık gaddarlık olur be.
Karşıdan ben Priest, Priest'i tutuyorum.
Dark Phoenix var.
Ice, Ice'ın R R'sini verdim.
Bu herif YouTube'cuydu sanırım.
Bekle, toru açtım.
Tamam.
Tohum attılar abi.
Kutu
Al bunu.
Tamam kes.
bize kaldı. Boş ver.
Kutu aynen. Gidip Boro'ya bakalım mı? Oturalım mı slota direkt?
Bakalım bakalım. Gelsinler bir daha dön herkes.
Şurada.
Şunu aldım.
Ha burada bizimkiler var. Boro'da da bizimkiler var. Bizi burada kolay kolay darlayamazlar. Boro'ya çekeriz adamları.
Wolf atar mısınız?
Adamlar mı geliyor? beş beş dedik.
T V lazım abi. T V lazım. Kaçamam, gelirse kaçamam.
Sanki birini buldu herhalde, kovalıyor. Kanka D C'de mi bilmiyorum da Allah rızası için bu adam birini buldu mu öldürene kadar peşinden gidiyor.
<laughs>
<laughs> Abi gel biz farma devam, farma devam.
Harbi diyorum bak. Aynen.
Yanında yanında adam dinliyor ki gereksiz şu an.
Adamlar N P kasıyor ya.
Kanka gel gel, yukarıdan biri kaçtı gel, Dark Phoenix diye bak.
Aha.
Onu kovalıyorsun herhalde sen de.
Yok yok, bu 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 şey var. Aa, kes onu.
Bak aşağıya gelin. Bak beni gör, beni gör. Aşağıda Priest'le birlikte kaçıyor şey arkasına. D B'li kür aldı üstüne.
Ice, Ice tuttu, Ice tuttu.
T mu attı?
Malis'le.
Magesi çekti galiba.
Abi birli bak vurun patlatın. D B'li adam.
Aha öldü.
Heh. Nice.
Adam haklı çıktı ya harbiden.
Hadi mezar at bir derken.
Adam işini çözmüş.
Yok ya mezarda falan atmıyorum ya.
<laughs>
<laughs> Be
Gerçi atmayalım dediğimiz her şeyi yaptık abi.
<laughs> Yok, onu da yapmayalım.
<laughs> Bari bu eksik kalsın.
<laughs>
Ay, ay.
Ha, güzel ya.
Abi ekibe bak ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Akşamları böyle çıkalım biz ya. Yaz eğleniriz.
Ha biri
Aha.
Geldi.
geldi.
Bir küçülmüş biri var. Dark. Bak. Birledim. Direkt var. Varıyor. Desini attı ileri.
Ha?
Kürün oğlum adamlar oynuyor bir daha oyunu.
Ölüm kaçıyor.
Solda
Soldan bir tane.
Tamam, o tarafa bir gitmeyin.
Soldan da geldiler.
Bir gitmeyin bakayım. Buraya gelecekler mi? Belki adamlar slota gel.
Tamam, ellemedim. Tamam. Ama işte bunlar burada şimdi
yok, geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Bak şimdi. Döneceğiz tamam, bırak gelsin üstümüze. Kaçıyormuşuz elası verin.
Hangisine döneceğiz?
Hangisine?
Direkt presine döneceğim bak, küçülmüş. Tuttum presi, dön prese. Dön prese direkt D B'li. Beni kesemezsin o kadar kolay kanka. Keseceksin mi lan yoksa? Evet, okçu gelirse keser.
Abi bok yedik mi?
Kesebildiniz mi? Yok.
Yok.
Tamam al abi. Tamam tamam.
Arkadan, arkadan bir parti daha geldi. Oğlum bu eskiden kolay tohum atardı. Niye atmıyor?
<laughs> Artık atmamak için. Karus tarafını, Karus golemler tarafından gidelim, oradaki evine bakarız.
Yani bütün farmcılara gidip düşman olalım. Sonra çıkalım C Z'den. <laughs>
<laughs>
Gol
Abi
Bu arada var ya, çok, çok kötü profil bak.
hariçleri kesmedik.
Farm yapacağız, ekstra asacağız diyorsunuz. Bence hiç yapmayın öyle şey.
bir şey söyleyeyim mi kanka? Yani ee, şu an zaten yapacağımızı yaptık fazlasıyla. O buraya hiç girme kanka. Burada variler falan teşkilat kurmuşlar mübarek.
En sevdiğim partiler hocam var.
Aa, oğlum bana vurmayın lan. Adam geniye de vuruyor.
<laughs> Adamlar, adamların seviyeyi I S P'nin
Adam geniye de kesiyor.
Hani şey işaretlememiş yani geniye de. Hani gelene vur. Ne olursa olsun vur hesabı.
<laughs> Ben bir kere öldüydüm öyle ya. Bir kere değil birkaç kere öldüm de. Adamların arasından geçeyim vurmazlar herhalde dedim.
<laughs>
Beş birden böyle kafama vurmaya başladılar.
sen sana kim dedi?
Kanka ağaca çökün. İki dakika sonra burada bizim ağzımızı yüzümüzü ne yapacaklar? Bir çök. Değil bir çökün.
Adam ton attı zaten. <laughs> Ağzınızı yüzünüzü yapacağım dedi yani.
Heh. Şimdi gelecek kanka.
Geldi geldi adamlar alarm var.
Tamam. Ama tek onu D B'ledim şu anda. D B'li. Direkt yatar.
Vurmuyorum bile kardeşim.
Açtım onu. Tamam patlayın.
Bende lag var ya.
Öldü öldü.
Ya reis arada sal biz de bir heyecan yaşayalım. Hepsini sen...
He hiç. Sö- Bak bir şeyler yazıyor şimdi. Bekleyin burada diyor. Geleceğim diyor.
Bekleyin.
Arada bir bırak ya biz de bir heyecan alalım. Hepsini sen kesiyorsun.
Hiç son iki slot dönüyordu değil mi bir de? Ulan nasıl iş lan bu?
Aç göz işte herif ya.
Ya geniyesi açıktı geniyesi.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Hiç aldık mı biz şu an? Almadık değil mi daha hiçbir tane?
Yok daha hiç hiç gelmedi.
Aha geldiler.
Ay, oo, geliyorlar.
Geliyor. Aha.
İki kişi, iki kişi.
Hadi, hadi geçmiş olsun.
Bir anda ton attık mı?
Kanka.
Ton at ya ton at. Hiç uğraşma.
Ton at, ton at, ton at, ton at, ton at, ton at.
Basma geri.
Çok mu sağlam var bunda?
Tamam attım hadi attım. Vari ile fir almış bir tane yanına. Attım tohum.
Yok kanka bununla bu uğraşılmaz ya. <laughs>
Şimdi
Şimdi tamam R P R'mizi yapalım. Kalmadı oğlum. Silah kalmadı. Karus arkası falan oynayınca. Bana kızın niye, niye ton at?
adam a- a- arkaya Kağan arkanda vari, vari var. Kesebilir misin? D B'sini düştüm tek başına.
Kanka hiç sanmıyorum da.
Tor da açtım.
<laughs> Adam adam umursamadı beni.
Oğlum bu arada canı inmiyor lan. <laughs> Abi adamın canı inmiyor.
Aha.
Oğlum D B'li bile bak.
Bak şimdi kafama vuracak öleceğim.
Kanka ölmezsin, Vasif'i de attım. Ne olur ne olmaz.
Beyler ranktayız.
Oğlum adam...
Ranktayız bu arada gördünüz mü?
Hey.
Anam, gel buraya.
Kaan ananı satayım Kaan kaç. Ton at.
Ne oluyor lan?
Ton at. <laughs> Ölmedim ama öleceğim.
Ne oluyor orada?
<laughs> Ben kaçtım.
Ton attım mı?
Attım attım.
At. Oğlum ton atamıyorum. Ha, attım sonunda.
Neredeydiniz? Mevzu neredeydi? Ben
Bizim ağaca gidiyor.
Ağaçtaydı kanka.
bizim, bizim sol dolu mu?
<laughs> Bizim ağaçta kanka. O parti geldi.
Göremedik ki.
Sen ağaçlarını tamamladın mı?
Tamamladım tamamladım.
Okey. B D V hala dörde iki bu arada. Kesin bir bok olmayacak.
Oğlum bize Evil'de gelen adam vardı ya, okçu. Okçu Asas.
Hı.
O okçu burada.
Abi artı dörtte yandım M D bu arada.
Yani normal kanka, çok şaşırmadım yani. Hani şaşıracak kadar
Yazık ya. Bir, bir heyecan olaydı var ya.
<laughs> değil mi? Bir beş altı falan.
<laughs> Günü Hobgoblin'de bitirmeye çalışacağım ama Evil Wizard döndük arkadaşlar bir kırk dakika civarı. Bir tane buz, bir tane de M D aldık ama artı dörde yaktım onu da. Onun dışında başka bir drop olmadı. Şimdi Hobgoblin'de böyle belki bir buz daha alırsam diye bekliyorum. Atmazsa burayı da salacağım, yatacağım. Son güne şimdi başlayalım. Şöyle bankamızdakileri bir görelim. İkinci günün bankaya kaldırdığımız ürünleri: bir tane Old Box, iki tane Black, üç tane Bit, bir tane Green, altı tane T S, bir tane buz. Bir de yedi M para. Devam. Şimdi üç kişi klanca Evil Farm'ı yapıyoruz. Bakalım bir şey alabileceğiz mi? Bir besimiz var şu ana kadar. Başka da bir şey yok. Bir drop oldukça ben kayda gireceğim. Redleri de kırayım mı lan?
Redleri bir şey söyleyeyim mi? Redler Silver'lardan daha pahalı.
Evet ama satılmıyor ki.
Satılmıyor ama aynen. Kanka kaç tane var?
Hadi kırıyorum ya.
Red.
iki.
Dur oğlum kırıyorum deme. Yayın aç dedim ya.
Açtım.
Açtın mı? Bir dakika lan. Dur oyna.
Dur kırmıyorum, dur daha. <laughs> Bismillah.
Heh. Tamam dur. Vallahi abi heyecanlı. Infoyu alalım ya önden. Video gelmeden. Evet. İşte geliyor özel harekat.
Hadi bak.
Kaç tane? Üç tane.
Hepsi, hepsini kıracağım.
Ee, kanka.
Başlıyorum bundan.
Başla.
Hadi.
Videoya
Aa dur, videoyu açmadım. Dur video. Aç açık açık. Tamam açık açık.
aynen. Cancıl de, cancıl de, stop deme, cancıl de. Çık.
Açık açık video, açık açık.
Ha çık, tamam, okey.
Hadi. Ananı sikeyim seni.
<laughs>
<laughs> Ver bana. Ah.
Bu saat var ya.
Ya sikeyim, bu ne oğlum ya.
<laughs>
Lego.
Aptal güneş.
Bus verdi.
Buz. İyi, yine kendi parasını çıkarttı.
Hadi bunlar, bunlar önemli kardeşim. Bunlar önemli.
Bu, bunlar evet.
Gözümü kapatacağım amına koyayım.
Lego. Geliyor Lego.
Raptor.
Raptor.
Parasını çıkarttı o da fazlasıyla.
Hadi. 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 Elixir verdi amına koyayım seni.
Eli. Neyse yine yarı yarıya zarar gibi bir şey yani çok da
Ya zaten greenlerden blacklerden bir şey beklemiyorum da. Red'den bir ara bir, bir unique alaydık ya. Neyse olsun.
kanka yok.
Şimdi üç tur Draki'yi bitirdik. Hiçbir şey alamadım. Şöyle göstereyim. Artık bir şeyler farmlayarak bugünü kurtarmaya çalışacağız. Boş avuç buldum. Bir kırk beş dakika döndük. iki Vortex, bir M D. Başka da bir şey almadık. Çöplerde gördüğünüz gibi. Yani hiç bu satmadı. Garip oldu. Olsun. Şimdilik yine de iyidir. Devam edelim. C R gelene kadar troll döndük. Ama yani droplarda bir sıkıntı var bugün ya. dört tane T S aldım. Başka da bir şey almadım yani. Bunlar var bir de. İlginç. Klasik C R. Adamlar indiler baktılar ve bir şey istemediler. Bir black, bir green gem. Hiçbir şey atmayın, atmayan trollün kırdırmalıklarını kırdırdıktan sonra gelen o güzel dropları göstermiş olayım ve bölümü burada kapayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. K- videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.